Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ben TURYAP Didim Cadde Temsilciliğinden satış danışmanı ve iç mimar Erol Bora Başar. Bugün Didim Akbük'te denize sekiz yüz metre mesafede dört blok sekiz triplex villadan oluşan e, oldukça güzel bir sitede karşınızdayız. Her villanın kendine ait üç yüz metrekarelik bahçe kullanımı bulunuyor. Bahçede zeytin ağaçları, iğde ağaçları, muz ağaçları, gül ağaçları, oldukça zevkli güzel bir bahçemiz var. Siz şimdi villaya ve siteye ait görüntüleri izlerken biz de iç mekan anlatımlarına başlamak üzere yerimize geçelim. Villamızın girişinde giriş katta tekrardan karşınızdayız. Giriş katımız açık mutfak, salon, büyük bir balkona sahip ve merdiven altında da bir tuvaletimiz bulunuyor. Merdiven altındaki tuvaletimiz hemen giriş kapısının arkasında bir klozet ve minik bir lavabomuz var. Salonda mobilyaların Mudo konsept mobilyalar olduğunu hatırlatayım. Bir tane üçlü koltuğumuz, bir tane de ikili koltuğumuz bulunuyor. Tavanda da güzel bir avizemiz bulunuyor. Yine karşı tarafta T V ünitesinde de oldukça güzel bir konsol tercih edilmiş. Bu tarafa gelecek olursak e, klasik görünümlü boya malzemeden yapılmış güzel bir mutfak var burada. Açıkçası evin mobilyalarını çok beğendim ben. Çok şık ve klasik mobilyalar tercih edilmiş. Vintage bir hava katılmış. E, Pişirme alanımızın üstünde hemen davlumbazımız bulunuyor. Sol tarafında kaşıklığımız var. Pencere altında da yine tezgah malzemesinden üretilmiş, kalıplanarak çıkartılmış evyemiz bulunuyor. Bu tarafta da açık raf sistemimiz var. altı kişilik bir yemek masamız bulunuyor. Yine e, ahşap ve beyaz kullanılmış. Oldukça güzel, klasik bir e, yemek takımı olduğunu söyleyebilirim. Balkonumuzdan devam edelim. Burada havuz, havuz cepheli, e, sağ tarafında bahçemiz bulunan güzel büyük bir balkonumuz var. Şimdi kış ayı olduğu için eşyalarımızı sardık. Bu şekilde saklıyoruz. Ee, bu tarafta iğde ağaçları, muz ağaçları oldukça güzel. Burada gül ağaçlarımız bulunuyor. Havuz cepheli bir balkon olduğunu tekrardan hatırlatayım. Balkonumuzun hemen sol tarafında da bahçeye açılan bir kapımız var. Buradan bahçeye inip rahatlıkla bahçe geçişini sağlayabiliriz. Bütün kapı ve pencerelerimizde sineklik bulunuyor.
Ee, villamız yüz seksen metrekare brüt, yüz altmış metrekare net kullanım alanına sahip. Ee, bir yatak odasında ebeveyn banyosu bulunuyor en üst kattakinde ve terası bulunuyor. Orta katta iki yatak odası ve ortak kullanımlı bir banyo tuvaleti bulunuyor. İsterseniz orta kata çıkalım ve oradan devam edelim. Villamızın orta katında tekrardan karşınızdayım. Arka tarafında bir balkonumuz var. Eşyalar istiflendiği için şu anda onları o tarafı gösteremeyeceğiz. Merdiven kovamız ferforje demir korkuluklardan yapılmış. E, granit malzemeden basamak ve rıhtlarımız oluşturulmuş. Yine merdiven kovasında cam tuğla kullanılarak doğal aydınlatma sağlanmış. Bu da oldukça ferah, geniş bir merdiven olmasını sağlamış diyebilirim. Buradaki yatak odamız çift kişilik bir yatağımız var. İki kapaklı, sürgü kapaklı bir gardırobumuz bulunuyor ve klimamız var. Yine ona rağmen oldukça geniş, ferah bir oda olduğunu söyleyebilirim. Bu odaya ait bir balkonumuz var. Tabii ki yan odadan da bu balkona çıkış yapılabiliyor. Havuz cepheli, havuzu net olarak görebiliyorsunuz. Üstümüzde de pergole yapılarak güneş engellenmiş. Yani çok geniş, iğde ağaçları, yani beni çocukluğuma götürdü. Çok severdim ben iğdeyi. Çok güzel, çok güzel bir kokusu olur onun. Bu balkona açılan diğer yatak odamızdan devam edelim. Burada çift kişilik bir yatağımız bulunuyor. Bir kahve köşemiz var. Sürgü kapaklı bir, çift kapaklı bir gardırobumuz bulunuyor. Ve klima tesisatımız da hazır. Bütün yatak odalarımızda da mini buzdolabı koyulmuş. Ortak kullanım banyo tuvaletimizin hemen yatak odamızın karşısında seramik lavabolu bir banyo ünitemiz bulunuyor. Klozetimiz var, termosifonumuz var ve çamaşır makinemiz bu tarafa bırakılmış. Karşısında da duş bölümümüz bulunuyor. Anlatımımıza villamızın son katından devam edelim. Çok geniş, çok ferah merdiven kovamızı olduğunu tekrardan göstermek için buradan başladık. Ee, en üst kata çıktığımızda da güzel bir yüklük var. Oldukça fazla eşyamızı kaldırabilecek bir alan bulunuyor ve her katta da her odada soğuk içeceklerimizi koyabileceğimiz mini bir buzdolabı koyulmuş ve sürekli aşağı inmemize gerek kalmıyor bu noktada. Yine bu yatak odasına ait bir banyomuz var. Geniş, ferah, seramik lavabolu, klozetli, her şeyle hazır bir güzel bir banyo olduğunu söyleyebilirim. Son katta büyük, geniş bir yatak odamız bulunuyor. Yatak başımız bu tarafta konumlandırılmış. Karşısında çift kapılı, oldukça geniş ölçülerde bir gardırop bulunuyor ve kat yüksekliği çok fazla olduğu için gerçekten çok ferah, çok havadar bir yatak odası olduğunu söyleyebilirim. Önünde de Deniz görebileceğimiz, havuzu görebileceğimiz, siteyi tam olarak görebileceğimiz bir teras bulunuyor. Ki bu villanın satışında tam yetkili olduğumuzu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Full eşyalı olarak verilecektir. Tabii ki ev sahibimizin özel eşyaları var almak istediği. Onları oturup birlikte karar vereceğiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.